Tamam.
Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Mehmet Bey'in kanalı için çekilen bir video. Mert de kendine kullanabilir. Şimdi konumuz şu. Biz sevgili koçlarımız, işin içerisinde olan distribütör arkadaşlarımız, bazen pratikte yaptığımız, bazen de zorlandığımız bir alan var. Yeni distribütör edindiğimizde o distribütörler nasıl çalışacağız? Sponsor olarak bizler neler yapacağız? Hatta sabah bunun tartışması oldu bir dünya takımımızla. Bu adam geldi, distribütör oldu, ben bununla ne yapacağım dedi kendi diliyle. Şimdi Mehmet Bey, siz bir sponsor olarak yeni bir distribütör edindiniz. Ali Mert Bey, hoş geldiniz, hayırlı olsun.
Hoş bulduk. Sağ olun.
Şimdi biz çok merak ediyoruz. Bu distribütörler nasıl çalışacaksınız, nasıl plan vereceksiniz? Ali Mert ne zaman para kazanmaya başlayabilir? Ne zaman bu işte kendine ait özgüven oluşmaya başlayabilir? Evet. Şu anda kendine çok güvenmeli mi, güvenmemeli mi?
Şu anda işin çok başındayız. Dolayısıyla işin çok başında olduğumuz için doğal olarak bilmediği bir dünyanın içerisine girdiği için bu her işte böyledir.
Hı hı.
İlk böyle bir güven problemi, ne yapacağını ne edeceğini bilmiyor. Ama çok şanslı, onun yanında işi bilen, daha önce adım atmış sponsorları var ve sponsorları ışığında onların attığı adımlar ve söylediği, önerdiği şekilde ilerlemesi gerekiyor. Bu konuda biz ona destek olacağız ve bunun adı da koçluk zaten.
Evet. Buyurun o zaman kendi aranızda bir sponsorluk, distribütörlük ilişkisi, bir sohbeti yapın.
Şimdi evet, ben
Biz de size şahit olalım.
tamam, süper. Şimdi Ali Mert hoş geldin ve sen lisansını aldın, şu an distribütörsün.
Hoş bulduk. Evet.
1000 puan da sipariş ettim. %42 iskonto ile ürün alman için tabii, ama ürünlerin gelmedi.
Evet.
Şimdi ürünler gelince bir ürün tüketim planı yapmamız lazım.
Burada bir devreye girip neden 1000 puan önerdiniz? Onu da bir araya dipnot indirimden.
%42 iskonto ile alması için 1000 puan. En karlı şu anda indirim dilimi %42'dir.
Hı hı.
Doğal olarak iş yapacak, para kazanacak.
Hı hı.
%42 iyi bir kar oranıdır. İyi bir kar oranıyla başlasın diye %42 ile başlattı.
Okey.
Bu da 5-6 kişilik, 10 kişilik civarı ürün demektir. Ürünler gelecek. Muhtemelen yarın gelecek. Kargo bir gün sonra geliyor zaten.
Yarın gel.
Evet. Dolayısıyla sen şu an %42'desin, başarıya açsın. Bir ürün tüketim planı yapmamız lazım. Senin şu anda ölçülerini aldık zaten.
Evet.
Tanit ölçülerini aldık. Bunu
İlk adım şöyle diyeceğiz. Birinci adım tanite ölçüleri.
evet, birinci adım tanit ölçüleri aldık ve ürün gelince shake, çay, aloe ile başlayacağız. Diğer bütün ürünler tabii.
Hı hı.
Ama ilk bir bununla başlayalım. İlk gün bununla başlayacağız.
Tamam.
Daha sonra diğer ürünlerin tüketim planını yapacağız. Ürün tüketim planı.
Ondan sonra bir hafta sonra yine ölçümler yapacağız. Senin hikayeni oluşturacağız. Senin ürün, iki tane hikayen olacak.
Anladım.
Bir ürün hikayesi, bir iş hikayesi.
Anladım.
Ürün hikayesi, ürün kullanacağız. Şimdi işte çekimlerde yapıldı, ölçüler alındı.
Hı hı.
Bir hafta sonraki sendeki değişimi, sonra 15 gün sonraki değişim ve bir ay sonraki değişim oldukça önemli.
Hı hı.
Bunları hepsini not alacağız, kayıt altına alacağız. Ömür boyu kullanacağım bir hikaye bu aslında. Onun için senin şu anki zaman çok önemli.
Evet, doğru.
Şu anki işe ilk geldin, neler hissettin? Aslında bu kameraların çok büyük bir faydası var.
Hı hı.
Çünkü zamanla insan unutuyor. İlerlediğin zaman, büyüdüğün zaman, belli bir kariyere geldiğin zaman ben ilk geldiğimde ne yaptım, ne hissettim, ofise girdiğimde ne hissettim?
Bu canlı bir arşiv olarak kullanılıyor.
Tabii arşiv, aynen öyle. Onun için bu kamera kayıtları oldukça önemli.
Mehmet Bey şu anki gençlere leb demeden leblebi anlıyorlar.
Tabii anlıyorlar.
O yüzden çok izaha gerek yok.
Şimdi bir ürün tüketim planı yapacağız. İki, senin listeni oluşturalım. Liste.
Hı hı.
Liste demek senin tanıdığın bütün insanlar.
Hı hı.
Bugüne kadar tanıdığın bütün insanlar. İlkokuldan tut, üniversiteye kadar, asker arkadaşına kadar, hatta aile çevresinin tanıdıklarına kadar, akrabaya kadar hepsinin listesini oluşturman lazım. İki tane liste oluşturmanı rica ediyoruz. Bir, ürün tüketmesini istediğin, bir de iş yapmasını istediğin.
Tamam.
İş yapmasını istediğin böyle 1, 2, 3, 4. Sonra birlikte bunları arayacağız. Öncelikle sen onları arayıp bilgi verebilirsin.
Hı hı. Öyle yapalım.
Ben böyle bir işe başladım, yeni bir işe başladım.
Hı hı.
Ve biraz bizden bahsedebilirsin. Benim sponsorlarım işte 20 yıl, biri 21 yıl, diğeri de 17 yıldır bu işte.
Hı hı.
Biraz benden, biraz Filiz Hanım'dan bahsedebilirsin. İş anlatacağın insanlara bizim iş mesleki durumumuzda da hakkında bilgi verebilirsin. Mesela ben makine mühendisiyim geçmişte. Bir dönem part-time yaptım. Sonra full-time'a geçtim ve şimdi işte şu an Herbalife'deki ilk durumumuzu anlatmışızdır sana.
Hı hı. Evet.
Şu anki durumumuzu da biliyorsun ve bunu insanlarla paylaşabilirsin. İş fırsatıyla benim sponsorlarım böyleydi, böyle oldu.
Hı hı.
Eski mesleği bu. Filiz Hanım işletme mezunu. O da Herbalife'in ilk dönemleri hikayesini biliyorsun ve şu anki işte birlikte bizim hikayemizi biliyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Bunu insanlarla paylaşırsın. Onları bizimle bir ön görüşme yapıp şöyle bir 3-5 dakika bizim hakkımızda konuştuktan sonra onları bizimle tanıştırabilirsin. İşi biz anlatacağız.
Anladım.
Senin şu anda görevin
Tanıştırma yolları nasıl olabilir?
Evet.
WhatsApp, Zoom.
WhatsApp üzerinden olabilir, Zoom üzerinden olabilir, görüntülü olursa daha iyi.
Tamam. Evet, görüntülü olursa her iki taraf da birbirlerine daha iyi duygularını ifade edebilirler.
Neden? Çünkü tabii. Diyelim ki sen şu anda burada bir arkadaşınla konuşuyorsun. İş fırsatını anlattın ona. Dedin ki Herbalife işi yapabilirsin. Herbalife bir meslektir. Çünkü bunun en büyük örneği işte mühendis var, öğretmen var, doktor var, farklı meslek gruplarında. Bir sürü bütün meslek gruplarında insanlar var.
Hı hı.
Herbalife'da full time çalışıyor. Tek işleri Herbalife olan insanlar var.
Daha eğitimlere katıldıkça göreceksin. Dolayısıyla demek ki bu insanlar kendi mesleklerini bırakıp Herbalife mesleğini seçip işini yapıyorlarsa bu bir meslek demektir. Onun için nasıl bir iş, ne yapılacak bu insanlara anlatırken bunu benim sponsorlar anlatsın deyip hemen telefonla bizi arayıp benim arkadaşım iş fırsatını dinlemek istiyor.
Hı hı.
WhatsApp'tan görüntülü arayabilirsin, Zoom üzerinden olabilir. Bizimle tanıştırabilirsin. Sonra biz anlatacağız ona. Ürün kısmına gelince, ürünü önce senin kullanman lazım. Bütün ürünleri kullanman lazım.
Evet.
Özellikle shake, çay, aloe bu temel konsepttir. Yani olmazsa olmazımızdır. Bunu çok tüketmen lazım. Ürün sonucun zaten oluşmaya başlayacak. İlk bir günde enerjin değişecek. İkinci gün çok daha iyi hissedeceksin. Üçüncü gün çok net bir sonucun oluşacak ve dolayısıyla bu ürünün sende oluşturacağı heyecan doğal olarak dışarıya yansıyacak. En yakın çevren, en sevdiğin insanlardan başlaman lazım.
Hı hı.
Bizimle tanıştıracaksın, biz anlatacağız. İşte sağlıklı beslenmek isteyen, dengeli beslenmek isteyen, kilosunu kontrol etmek isteyen, sporcu ürünleri kullanmak isteyenler kimlerse onları bizimle tanıştıracaksın ve biz onlara ürünleri anlatacağız ve ürünlere başlatacağız.
Toparlarsak Mehmet Bey. Mert'e şunu söyleyebilir miyiz? 72 saat içerisinde bir distribütör, bir müşteri yapmamız gerekiyor.
Tabii 72 saat kuralı var. O da şu demektir.
Evet.
72 saat içerisinde bir ayrıcalıklı üye ya da distribütör yapmamız lazım. Yani sen bizimle tanıştırman gerekir ve senin altına imzalayıp onunla ürünü başlatmamız gerekir.
Tamam. Peki neden 72 saat? Bunu siz mi bir şey haline getirdiniz, motive?
Çünkü 72 saat bu genel bir kuraldır. Bu bilimsel bir şeydir 72 saat kuralı.
Ha.
72 saat içerisinde birisi seninle beraber çalışmaya başladığı zaman ya da ürünleri almaya başladığı zaman sen daha iyi hissedeceksin ve bu işin olduğunu çok net bir şekilde göreceksin.
Anladım.
Bu önemli yani.
Aslında bir nevi bir aynen.
Motivasyon tarzı.
Motivasyon için.
72 saat içerisinde bir şey olmazsa bir şey olur mu? Olmaz tabii ki. Sonuçta bu iş 72 saate bağlı bir iş de değil. Amaç burada biraz bilinçaltını doğru kanalize edip sisteme dökmek. Peki Mehmet Bey, son toparlıyoruz.
Son toparlayacak olursak bir, ürün tüketimine başlamamız lazım.
Bir dakikamız kaldı.
İki, listemizi yapmamız lazım. İki tane liste olacak.
Eğitim.
İş sunacağın insanların listesi, ürün sunacağın kişilerin listesi ve bu insanları bizimle tanıştırman gerekir.
Son aşamada Herbalife eğitimi sistem içerisinde ne varsa oraya dahil olmak.
Anladım.
Okey.
Ondan sonra tabii ki bir sonraki Herbalife etkinliği, en yakın Herbalife etkinliği hangisi ise ona hemen biletini alıp sen katılman gerekir. Çevrendeki insanlara da yine ondan bahsetmen gerekir. Ben böyle bir eğitim bileti aldım, gidiyorum, sen de gel.
Hı hı.
Peki, teşekkür ediyoruz sponsor Mehmet Bey. Teşekkür ediyoruz distribütör arkadaşımız Ali Mert Bey.
Evet.
Yolunuz açık olsun, hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.